Babacığım, yarınki sergi için çok heyecanlıyım gerçekten. Evet güzel kızım, ben de çok heyecanlıyım. O sergi için çok fazla uğraştım. Umarım çok güzel sonuçlar alırız. Aylardır onun üzerine çalışıyorum.
Ay hayatım, ne diyeceğim? Diğer e, yani öğretmeni bir arasak diyorum. Bu sergiye e, bütün okul gelse nasıl olur?
Aslında harika bir fikir. E, o zaman hadi öğretmeni arayalım. Aa, yaşasın. O zaman Asil de gelecek. Ben yukarı çıkıp Asil'i arayacağım.
Ben de bir öğretmeni arayayım.
Tamam hayatım, sen ara, sonra bana anlatırsın. Bütün okul gelir. Çok güzel olur. Hem de kalabalık bir sergi olur.
Ah tamam hayatım, ben hemen şuradan öğretmeni arayayım.
Ay, ay canım kardeşim. Bugün o kadar mutluyum ki hemen Asil'i aramam lazım. Hemen Asil'i aramam lazım. Ona her şeyi anlatmam gerek.
Alo, efendim kanka?
İnanamayacaksın ama yarın babamın resim sergisi var. Ve annemler bütün okulu davet etmeyi konuşuyorlardı şimdi. O kadar heyecanlıyım ki çok uğraştık. Ben de babama yardım ettim bazen. Ve sen de geleceksin. Kanka tabii ki de geleceğim. İyi misin sen? Ben senin bu kadar mutlu olmana çok sevindim. Yarın sergide görüşürüz o zaman. Zaten muhtemelen öğretmen biraz sonra bütün velileri arar.
Evet, çok haklısın.
Haklısın. Ama bence sen okulun oradan binme. Bizimle birlikte gel. Annenler de bizimle gelsin.
Tamam, ben o zaman annemlere sorarım, sonra yine konuşuruz, olur mu?
Tamam tamam. E, hadi görüşürüz. Ben de bir aşağı inip annemlere sorayım bakalım. Öğretmen ne demiş?
E, tamam hocam, tamam, görüşmek üzere. Tamam hayatım, bu iş tamamdır. Öğretmen birazdan bütün velileri arayacakmış.
Ben de tam onu sormaya gelmiştim. Yaşasın, yaşasın. Aa, bu gerçekten çok iyi oldu hayatım. O zaman yarınki resim sergisi için erkenden yatalım. Ne de olsa sabah çok işimiz var.
Ay doğru söylüyorsun hayatım. Hadi kızım, dişlerimizi fırçalayalım, yatalım artık.
Tamam.
Hayatım, e, yarın resim sergisi varmış. E, gider miyiz? Hani senin işlerin falan nasıl?
Aa tatlım, siz gidebilirsiniz. Benim herhalde işlerim olur biliyorsun. Bu aralar klinikte çok yoğunum. Aa, ben de onun için geldim. Anneciğim, ben sen e, kardeşim gelecekse tabii kardeşim. E, babam gelmiyormuş. Bellalarla gidebilir miyiz?
Kızım tam Bellalarla gideriz ama kardeşin inşallah oradaki sergilere bir şey yapmazsa iyi.
<laughs> Yok yok, ne yapacak? E tamam, ben hemen Bella'yı arayayım o zaman.
Kardeşin neler kağıtları yırt, yırttığını bilmiyor musun? Senin çoğu ödevini yırttı.
Ama o farklı bir şey. Bu resim sergisi tuvale yapılıyor bir kere anneciğim. Ne kağıdı lütfen. Neyse ben hemen gidip Bella'yı arayayım. Teşekkür ederim. Mua.
Hayatımda hiç gitmediğim için sormuştum sadece.
Dırırı dırırı.
Ne oldu? Yoksa annenlere sorabilir miyim?
Evet, sordum. Yarın sizinle geliyoruz.
Yaşasın. Tamam, ben şimdi uyuyorum. Hadi iyi geceler kanka.
İyi geceler.
Asil hadi gel artık. Bella'nın annesi Annabella aradı.
Geldim. Hadi gidelim, ben hazırım.
Tamam.
Anneciğim, babam nerede?
Kızım baban erkenden sergiye gitti.
Ha, tamam. Ben de Asil'le az önce konuştum. Onlar da geliyorlarmış. Beş dakikaya burada olurlarmış. O zaman biz de çıkarız. Ay zaten bütün okul arkadaşlarım da olacak. O kadar heyecanlıyım ki.
Ah kızım gerçekten ee, çok değişiklik oldu senin içinde.
Evet.
Ay kapı çaldı. Çıkırt. Ay hoş geldiniz.
Kanka. Ay canım benim. Hmm.
Ay tatlım umarım çok geç kalmamışsınızdır. Hayır hayır çok geç kalmadınız. Ben geldim evladım. Ay hoş geldin nineciğim. Vallahi ben de e, kızımı sergiye götürmeyi düşünmüyorum. İstersen sen de oğlunu sergiye götürme. E, tamam. Ben de neyi bırakacağım? Nene çok güzel e, bakıyor gerçekten çocuklara. Ay tamam o zaman ben de bırakayım neneye. Neneciğim sen bakarsın değil mi? Evet evladım, zamanında çocuk büyütmüşüm ben çocuk. Tamam.
Hadi gidelim o zaman. Evet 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 hadi hadi hadi.
Hadi bakalım gidelim. Çok geç kalmadan. Ay ben de çocukları alıp artık içeriye gideyim evladım.
Hadi bize gidelim.
Hadi gidelim.
Önce biz geldik. Oo, canım kuzum.
Evet, ilk önce bizim gelmemiz de çok iyi oldu gerçekten.
Aa, çok güzelmiş resimler. Geleceklerine herkes bayılacak. Evet ama hemen şimdi gezmeyin. Biraz sonra grupla gezersiniz.
Bence de öyle yapın. Hani arkadaşlarınızla birlikte görün.
Ben çok heyecanlıyım. Ay nasıl olacak acaba?
Herkes sıraya. Ay çok heyecanlıyız. Evet gerçekten çok heyecanlıyım.
Hmm, ben daha önce gitmiştim.
Ay sen şanslısın. Ben daha önceden gitmemiştim Roxy. Tamam herkes sessiz olsun. Sadece beni takip etsinler. Bu arada arkadaşlar müzede benden e, yanımdan ayrılmıyorsunuz. E, çünkü gerçekten bana emanet olduğunuz için kaybolmanızı da istemeyiz.
Tamam hocam. Evet, herkese çok teşekkür ederim. Öncelikle bu güzel resim sergimde bu kadar harika insanları görmekten ben çok mutluyum. Çok büyük uğraşlar verdim. Çok uğraştım aylarca kızım, sevgili eşim de, herkesten taraf, özellikle de akıl hocam. Ee, çok teşekkür ediyorum size. Oh, ne demek, ne demek. İlham kaynağım. Ee, kendisine çok teşekkür ediyorum. Böyle kısa bir konuşma yapmak istedim. Ne kadar uğraştığımı anlayın, görün diye. Ee, şimdi dilerseniz bu şekilde, aslında ben daha çok sırayla, çünkü her tablonun çok tatlış, hoş, güzel anıları, anlamları var. Hem kısa kısa anlatayım hem de siz de sırayla görün istiyorum. Ee, öncelikle ilk başta aldığım tablomdan başlayalım.
Çok güzel bir tabloymuş.
Babam yaptı. Ah evet, çok teşekkür ediyorum övgüleriniz için. Bu tablomda e, daha çok aslında doğayı düşünerek yaptım. E, sevgili eşime bu konuda çok teşekkür ediyorum. Çünkü kendisi bahçemize çok güzel güller ekti ve ben de neden güllü bir tablom olmasın diye düşündüm.
Aa, evet, gerçekten ben de bu e, fikri önermiştim ona.
Evet, bu tarafa doğru devam edelim. Burada çok farklı şeyler de var. Çok hoşunuza gidebileceğini düşünüyorum. Burada şöyle güzel bir kelebeğim var. Bu arada ara, arada bir kelebek resimlerim var. Çünkü ben kelebekleri cidden çok severim. İlk ün kazanmamı sağlayan tablom kocaman bir kelebek tablosuydu.
Ve
Burada kelebeklerin bundan dolayı benim için önemi çok büyük. Bu yüzden arada bir sürü kelebek tablosu göreceksiniz.
Um, ben de bir şey söylemek istiyorum. Ee, gerçekten kelebekleri çok güzel detaylı çizmişsiniz. Gerçekten benim de böyle bir öğrencim vardı. Tam ona benziyorsunuz. Ve gerçekten ben bunu çok beğendim. Böyle bir e, sergiye gitmek gerçekten çok güzel bir duygu. Öğrencilerimi de davet ettiğiniz için size çok teşekkür ederim.
Aa, ne demek, ben teşekkür ederim. Çocuklar sonuçta geleceğimize bir ışık. E, buyurun şöyle devam edelim. Hemen bu tarafta başka bir tane daha tablom var.
Ay, bunun adı neydi?
Evet, bu iki tablom da çok güzeldir. Öncelikle buradan başlamak isterim. Böyle şeyleri çok severim. Karışık e, resimlerin iç içe girdiği tabloları. E, zaten gördüğünüz gibi bu tablomda da yine çiçekler var. Zaten bu seferki sergim komple çiçekler, bitkiler ve kelebekler üstüneydi. E, doğaya olan sevgimden dolayı. E, evet.
E, Gabe Bey, e, lafınızı e, bölmek istemem ama e, bu resimler e, size bir anı katıyor değil mi? Yani her anınızdan var. E, peki bunların her birinin anılarını bize anlatabilir misiniz?
E, tabii ki de hepsinin bir anısı var ama hepsini anlatırsam burada gerçekten çok uzun sürer. Ama kısacasında aslında şunu anlatmak isterim. E, ben eşimle ilk tanıştığımda, e, ilk tanıştığım dönemlerde o bir çiçek bahçesinde çalışıyordu ve orada işinin ilk günüydü. Ben de oraya gitmiştim.
Ve sonrasında çok güzel çiçeklerin olduğu bir kocaman bir, burada da gördüğünüz gibi bir vazo vardı. Ben onu düşürüp kırmıştım ve o gün benim yüzümden eşim işten atılmıştı. Ama daha sonrasında yakınlaşmamızı sağladı. Yani ben aslında o günün temsili içinde böyle vazo içinde çiçekli hoş bir şey yaptım.
Ya gerçekten ben de bugünü hiç unutmuyordum. Yani o işten ayrılma sebebinin olması hiç önemli değil. Sadece e, bizi birbirlerine tanıştıran olmama çok teşekkür ediyorum.
Evet, burada yine gördüğünüz gibi arada birkaç tane kelebek ve bu resmime geçiyorum. Ee, bu resmim aslında çok da güzel. Ee, resimlerin geçişi olsun, kullandığım boyanın farkı olsun. Her şekilde daha hoş. Ee, çok uzatmadan diğer resmime geçmek istiyorum. Hemen yan tarafta bulunuyor. Yine arada kelebeklerim. Evet. Bu tabloda da çok uğraşmıştım. Çünkü çok büyük gördüğünüz üzere. Yan tarafta da bir diğer tabloma geçiş yapalım. Buyurun siz de gelin lütfen. Bu resimlerimin her birinin birer anısı vardır dediğim gibi. Ama bu sergimi tamamıyla eşimle evlilik yıl dönümümüz de yaklaştığı için eşime adamak istedim. Bu yüzden de onu anlatan, onu bana anımsatan resimlerime yer verdim bu sergide. Bu şekilde. Yani diğer tarafta da son aslında iki tablom kaldı. Onları da burada da eşimin en sevdiği çiçekler yine var. Burada da aynı şekilde. Evet, sergime geldiğiniz için her hepinize çok teşekkür ediyorum. Resimlerimi tanıttım. Dilerseniz satın alma işlemlerini yan taraftan istediğiniz her şeyi seçip alabilirsiniz. Ee, bunun dışında da söyleyebileceğim daha fazla bir şey yok. Gerçekten katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ee, tabii biz bunları almak çok güzeldik ama ben e, pek fazla almayı tercih etmem. Bunların hepsi sizin için bir anıdır gerçekten. Ee, almak da yani ne bileyim.
Ha, yok hayır. Hiç önemli değil. Zaten bunun amacı da bu serginin amacı değil mi? Ben kesinlikle almak isterim bir sanatsever olarak. Ee, merak etmeyin. iki üç tane en az alacağım. Ee, siz zaten çok takip ediyorum. Çok da seviyorum. Ah, çok teşekkür ediyorum. Tekrardan geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve şöyle bir sergimi göstermek istiyorum. Tekrardan. Herkese çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ve bir dahaki sergime yine herkesi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, siz istediğiniz kadar bizi çağırın. Ben tabii ki de çocukları alıp gelirim.
Çok teşekkür ediyorum.